Neredeler?
Sen bütün o konuştuğun laf kalabalığından sonra benim karşıma geçip hiç utanmadan benden para mı istiyorsun? Para!
Ay yalnız oradaki ufak ayrıntıyı kaçırmayalım lütfen. Ben parayı kendim için değil, kızım için istiyorum.
Neden şaşırmadım acaba? Neden şaşırmadım?
Şaşırmadın çünkü sana güvenmediğimi biliyorsun. O malum sebeplerden ötürü sana güvenmediğimi biliyorsun. Ve kızımın geleceğini garanti altına almak istiyorum.
Üzgünüm Zeynep. Çok üzgünüm.
Sözün söz. Tamam mı kankacığım?
Tamam ama sen de Zeyno'mu üzme, tamam mı?
Söz.
Aa. Zeynom nereye gidiyor? Ahıra mı gidiyor? Ne yapacak ki?
Görüşürüz. Neredeler? Barıştınız mı manevi cici kızınla?
Ozan hiç havamda değilim.
<laughs> Ne komik. Ben de anneme aynı şeyi söyledim bu sabah konuştuğumuzda. Kızların okul masrafını ödeyemeyeceğimi söylediğimde.
Bütün paranı kumarda harca, sonra ajansı suçla, öyle mi? Kime konuşuyorum ki ben, sarhoşsun daha bu saatte.
İster içerim ister içmem. Sana mı soracağım?
Sen dalga mı geçiyorsun? O benim kızım. Onun nüfusumu alacağım. Ona soyadımı vereceğim. Bilmiyor musun? O testi yapar yapmaz.
Sinancığım, bak canım açık konuşmak gerekirse bizim senin parana çok da ihtiyacımız yok. Çünkü benim kızım internette para basıyor. Yani eğer bugüne kadar onu pençeleri altına almış o açgöz kadın olmasaydı milyonlarımız olacaktı bankada. Ama şu andan itibaren yanında annesi var. Yani bundan sonra bizim için önemli olan şey ona nasıl babalık yapacağım.
Ben kızıma nasıl bir babalık yapacağım? Sen utanmadan bana bunu mu soruyorsun? Senin hiç utanman yok mu ya? Ben neden bu saatten sonra kızıma babalık yapacağım? Çünkü sen kızımı benden sakladın. Sen kaç gün önce o kızın annesi olduğunu öğrendin? Kaç gün annelik yaptın ona? Ha? Hadi söyle. Daha geçen gün merhaba ben senin annenim demişsin. Sen benim yapamadığım babalığımı sorguluyorsun.
Sen o kıza bir gün bile bakmadın be. Sen o kızı bırakıp gittin, terk ettin. O zavallı garibana bıraktın. Benim kızım o zavallı, aklı basmayan Kadir. Benim kızıma nasıl bakar sen hiç düşündün mü? O kafasız Kadir. Aklı basmayan Kadir. Benim kızıma nasıl bakar? Sen doğurdun sonra bırakıp gittin. Sonra ne oldu? Nasıl bir hayat yaşadı benim kızım? O zavallıyla. Cebinde para yok. Kafasında akıl yok. Başlarını sokacak evleri yok, evleri. O zavallı benim kızımı nasıl büyüttü? Nasıl baktı ona? Nasıl bir çocukluk geçirdi benim kızım o zavallının yanında? Eğer o kız benim kızım olarak doğsaydı nasıl bir hayat yaşayacaktı biliyor musun? O zavallının değil de benim kızım olarak bu hayatı yaşasaydı. Arkasında dağ gibi gerçek bir babayla, onun imkanlarıyla büyüyecekti. Ne oldu peki? Sen onu eniştesinin kapısına sığıntı yaptın. Prenses olacaktı o kız. Benim prensesim olacaktı. Kimseye eyvallah olmayan, burnu yere düşse eğilip almayan güçlü bir kız olacaktı. Bugün onu itip kakanlar, hani şu internete birlikte düştüğü zibidi. O herif benim kızımın yanından bile geçemeyecekti. En iyi okullarda okuyacaktı benim kızım. En iyi eğitimi alacaktı. Bir babası olacaktı Müjgan. Baba gibi bir baba. Gerçek bir baba. Normal bir baba. Sen benim kızımdan bir baba çaldın. Bir hayat çaldın. Bambaşka bir hayat. Bambaşka.
Zeynep.
Hiç bozmayın. Aynen devam edin.
Zeynep.
Aklı basmayan Kadir. O kafasız Kadir. Benim kızıma nasıl bakar? Sen hiç düşündün mü? Eğer o kız o zavallının değil de benim kızım olarak bu hayatı yaşasaydı, arkasında dağ gibi gerçek bir babayla, onun imkanlarıyla büyüyecekti. Baba gibi bir baba, gerçek bir baba, normal bir baba.
Mesele de orada ya işte. Babası normal baba olsa.
Lan Kadir! Bak gördün mü? Ulan baba böyle olur işte. Böyle baba olur.
Ben normal baba olmadığım için mi? Benim canım Zeynep'in böyle başına kötü kötü şeyler oluyor. Benim yüzümden mi baba? Öğret bana nasıl oluyor baba?
Hadi. Niye susuyorsunuz? Ben buraya sizi dinlemeye geldim. Dinliyorum.
Zeynep, benim senin varlığından bile haberim yoktu. Çünkü annen sana hamile olduğunu benden sakladı.
Çünkü bu adam benimle nişanı atar atmaz beni aldattığı kadınla nikah masasına oturdu.
Tek bir kelime söylemen yeterdi. Hamile olduğunu bilsem her şey değişirdi.
Ya ben bebeği kullanarak seni nikah masasına kaldıracak kadar gurursuz bir kadın mıyım sence?
Gurur mu? Sen mi gururlusun? Sen gittin bana tecavüz ettiği dediğin o zavallı garibanı benim kızıma baba yaptın.
Ne? Ne diyor bu?
Zeynep bak ben... Kızım bak açıklayacağım.
Kızım deme bana. Deme bana kızım. Ne diyor bu adam benim babamla ilgili?
Kadir'e, babana, bana tecavüz etti diye iftira attı. Kendi öz babası yakaladığı güvenlik kameralarından attığı iftirayı. Ben de o yüzden attım nişan yüzüklerini. O zavallı bu yüzden giremiyor buraya. Çünkü burada linç etmeye başladılar onu. Ama o zavallı linçten kurtuldu. Kurtuldu ama insan içine çıkamaz hale geldi. Onu burada yaşatmadılar. Ailesiyle birlikte kapının önüne koydular. Bursa'da barınamaz hale gelince o zavallı ailesiyle birlikte...
O yüzden senden nefret ediyorlar. Dedem, halam, değil mi? Hepsi senden bu yüzden nefret ediyor.
O kimselere kıyamayan babaannem bile. Hepsi senden bu yüzden nefret ediyor değil mi? Attığın iftirayı unutamadılar çünkü. Babamın linçlerini, sürgün edilmelerini değil mi? Unutamadılar çünkü.
Zeynep bak ben...
Sus, sus bana hiçbir şey açıklama. Ben senden daha ne duyacağım ya? Ha? Senin o iğrenç sözlerini duymak bile istemiyorum. Hiçbirini merak bile etmiyorum. Sen bana hiçbir şey açıklayamazsın bu saatten sonra.
Zeynep, ben babalık testi yaptırmak istiyorum.
Bak bu iş artık benim egomu geçti. Tamam mı? Geçti, artık cebimin derdindeyim Sitare. Aylardır para almıyorum. Hesabıma en son ne zaman para yattı hatırlamıyorum bile. Şu halime bak ya.
Kimseye bağlamadığım işleri sana bağladım ben. Komisyon da almadım. Neye ağlıyorsun sen hala bana ya?
<laughs> Pardon evet ya. Aç kalmayayım diye önüme attığın ekmek kırıntılarını ben tamamen unutmuşum.
Açlık değil bu, kibir.
Vay be. Vay be. Artık esas kız var diye benim üstümü çizmek bu kadar kolay, değil mi? Eski Sitare olsa ne yapar eder beni o çekime alırdı. Zeynep'ten önceki Sitare o ama artık Zeynep var mesela. Sen neye bakıyorsun?
Kadir? Kadir?
Vay be Sitare. Vay be.
Ahırdan mı geliyorsun sen?
Zeynep'in başka babası varmış. Ben babası değilmişim ki. Ben hiç kimseyim ki.
Zeynep, bak bu çekim saçmalığını bir kenara koyalım ve hemen bugün İstanbul'a dönelim. Babalık testi için başvuralım. Ha? Her şey senin istediğin gibi olsun. Senin istediğin şekilde hayatımıza yeni bir yön vermeye çalışalım.
Ben bilmiyorum ya. Ben artık ne düşüneceğimi ben bilmiyorum gerçekten.
Zeynep, bak bu babalık testi elimizde sadece bilimsel somut bir gerçeklik olsun diye. Yoksa ben senin benim kızım olduğundan eminim.
Ben test falan istemiyorum. Ne olacak? O testler mi karar verecek benim babamın kim olduğuna? Ha? Hayır, hayır ya ben böyle bir şeye hazır değilim. Ya saçma sapan bir kağıt parçasının bu senin baban değilmiş demesini kabul etmiyorum ben ya. Etmiyorum.
Tamam Zeynep. Tamam. Sen istemiyorsan test falan yok. Her şey sen nasıl istiyorsan, sen nasıl olmasını istiyorsan öyle ve o zaman olacak. Senin istemediğin, senin hazır hissetmediğin hiçbir adım atmayacağım. Atmam. Ne olur güven bana. Olur mu Zeynep? Güven bana.
Ne duydun Kadir? Tam olarak ne duydun söyle bana.
Sen üzülme ya. Büyücü, büyücü. Ben üzülürüm yani. Zaten adam doğru. Ben anlamıştım zaten o kapıdaki adamdan bir şey çıkacak.
Ah Kadir ya, ah ben şimdi ne söyleyeceğim sana, nasıl avutacağım seni?
Ya o üzülme, Türkan bana söyledi. Ben dinlemedim ki. Ben dedim olmaz ki bir tane insanın bir tane <laughs> babası olur değil mi yani? Ben nereden bilebilirdim ki dünya bu kadar kötü, iki tane olabilirmiş.
Ah Kadir.
İki tane o ben değilim yani ben. Çok ben bu dünya niye böyle?
Ah Kadir. Ah canım ya.
Niye?
Zeynep, yani pazarlık yapıyor gibi gözükmek istemiyorum ama şu süreçte senden tek bir ricam var. Benden uzak durma, olur mu? Yani seni tanımama fırsat ver. Tanışmamız için izin ver. Ben geçmişte çok sabırsız bir adamdım. Ama sonra hayat bana sabretmeyi öğretti. Canımdan can kopararak, benden bir evlat alarak.
Gerçekten mi? Ben çok başım sağ olsun.
En azından benimle sizli bizli konuşmazsan.
Baba! Baba! Ben geldim.
Aa, baba, bana mı baba dedi?
Evet Kadir, sana dedi.
Bana mı geliyor?
Evet.
Baba, sen ne yedin bu akşam?
Hı.
Hı? Hadi çıkıp köfte ekmek yiyelim.
Yok ben ya, ben buralarına kadar bak dolu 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 yemişim yani, tokum.
Niye ne yedin ki? İyi misin sen?
İyiyim, iyiyim ya. Sen de akşam bir şey yemedin ki, senin neyin var? Ne yedin? İpek arıyor, açsana.
Hadi açalım bak, hem de görüntülü arıyor. İpek, iyi ki aradın.
Ay hadi oradan ya. Aramasam arayacağın yok. Sen dayımı yaklaştır bakayım be. Aşk olsun sana dayı ya. Bu hayırsız aramıyor, sen de arayıp sormuyorsun hiç.
Dayı neredesin dayı ya? Özledim vallahi seni.
Ay dayım bizimle konuşmuyor ki. Uzaktan el sallayıp duruyor.
Zeynep, babanın nesi var kızım? Kedi mi yuttu dilini, konuşmuyor öyle?
Yok yok, yol yormuştur, biraz uzundu ya.
Ne yolu?
Ay tatile mi çıktınız?
Tatile mi çıkmışlar? Ay vallahi çıksınlar, gezsinler, benim için de gezsinler. Hiç gözüm kalmaz vallahi.
Kadın zengin ya tabii. Nasıl gezdiriyorsa demek. Gezsinler bakalım vallahi, gezsinler.
Zeynep siz neredesiniz kızım? Duyuyor musun sen beni? Zeynep duyuyor musun sen? Dondu galiba ha? Öbür türlü mü arasak bir? Zeynep sen beni duyuyor musun?
Bursa'dayız hala. Şeyde siz eski sizin çiftlikteyiz.
Ay çok havalısınız baba kız ya. Yerim sizin tatilinize.
Ay.
Yok canım, öyle tatil değil. Biz çekim için geldik zaten.
Ay dur, dur, dur bekle beni, dur, dur. Ay Zeynep, dur kız bekle beni. Bekle beni, dur, dur. Bir gezdir bakayım bana.
Ay, burası ananın çiftliği be.
Ya önceden çiftlikmiş de şimdi otel olarak kullanıyorlar.
Ay Zeynep ya, etrafı biraz daha gezdirsene bize. Mesela kaç yıldızlı?
Şey çevir bakayım, bana çevir, bana çevir. Kız! Zeynep! Ya baban ne yapıyor baban? İyi mi? Eski tanıdıklar falan var mı orada? Ya ver şunu bana ya, ver, ver. Zeynep! Telefon çekmiyor galiba. Ya seni kim götürdü oraya? Sinan Bey mi?
Hayır enişte ya, sen niye Sinan Bey'i sorup duruyorsun ki?
Ya Allah aşkına abi sen de bir dur ya. Ya Zeynep ya ne olur biraz odaları falan bahçeye gezdir. Ya mesela havuzu var mı? Ha?
Geceliğine kadar. Hepsi dahil mi? Ha? Öğreniver onu.
Alo! Alo! Donduğunuz internet gitti herhalde. Sesi...
Ya kapattı, hala konuşuyorsunuz ya, kapattı. Al.
Ne kapattı ya? Ne kapattı?
Geç.
Nasıl numara yaptım ama?
10 numara. Ben yatmaya çekilebilir miyim?
Ama daha çok erken baba.
Bilmiyorum, biraz yoruldum herhalde.
Ama bak ateşin falan da yok. Seni üzen bir şey mi oldu burada?
Yok da işte yol işte diyorsun ya sen hep yol, yol diye. Bir de annem derdi ki benim hep uyuyunca her şey geçer. Öyle ben inanıyorum yani. Şimdi başım biraz ağrıyorsa uyuyunca geçer, tamam mı?
Peki.
Hadi Allah'ımın ne kadar rahatlıkları varsa hepsini sana versin, tamam mı?
Tamam, iyi geceler.
Görüşürüz.
Hadi bay bay.
Bye bye.